Tamam. Merhabalar Emsal'cim. İyi akşamlar.
Merhaba, herkese iyi akşamlar.
Nasılsın?
Çok güzel görünüyorsun yine hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Sen de öylesin Emsal'cim. O kadar güzel bir ortamdayım ki. Sedef Hanım'ın yanındayım. Kuzenimin yanındayım. Çok muazzam güzel bir ortam. Bakın bu kalemum bile var. Diyorum ki şimdi az önce Egemen Bey'e. Ya diyorum kuzencim hep farklıydın ailede. Çocukken de farklıydın. Şu anda da bu kalemum besliyor. Doğada bak herkes biliyor musunuz hayatlarını da değiştirmeye başladı Emsal'cim. Şimdi tamamen doğada yaşıyorlar. Çok da güzel bir ortamdayım.
Evet.
Bence bu ortamın enerjisi bugün yüzüme yansıdı benim. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle de kabul ediyorum. Güzel bildirimini. Emsal'cim biliyorsun Merkür Satürn. Dün sana da söyledim. Trafikte ceza yedim. Benim hayatım daha iyi nasıl çalışacak işte derken ben de trafik cezası olarak çalıştı.
İşte nasıl demiyoruz ya Tuğba'cığım.
YouTube'un birine gider. Efendim?
Nasıl dediğimiz her şeyi yaşatıyor ya hayat bize.
Evet. Aynen öyle. Soru soruyoruz, o da bize cevabını geri gönderiyor.
İşte böyle diye geri dönebiliyor.
Bak işte Aynur Tümen Hoca ile tanıştıktan sonra her sabah dediğin gibi sorumu soruyorum kalktıktan sonra. Bugünün bana mucizeleri neler, hediyeleri neler diye soruyorum. Merkür Satürn karesinde kendime çok soruyordum. Ay bu benim işte 10. evimde şu anda Merkür 10. evime doğru gidiyor. Nasıl çalışacak acaba diyordum. Nasıl çalıştığını deneyimledim.
Bir önceki yayında da söylemiştik, hatırlarsan, izleyenler de hatırlarsa, sorduğumuz her sorunun cevabını zaten bize titreşimler de yükseldiği için çok hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Nasıl dediğimiz her sorunun cevabı, evet, bize otomatik olarak ve çok hızlı bir şekilde tezahür ediyor.
Alabiliyoruz. Doğru. Aynen öyle. Çok haklı.
Nasıl daha rahat geçiririm
<clears throat> Aynen öyle. Bundan sonra böyle söyleyeceğim.
gibi.
Böyle zorlayıcı atmosfer.
Hocam ben soruyorum o zaman.
Evet.
Bak bak.
Nasıl?
<laughs> Kim var Emsal'cim?
Merhaba.
Bizi ne çarptı? Şu an ben bir haftadır kendime gelemiyorum.
Söylüyorum Merkür Satürn karesi. Sen zaten artık kendi astrolog olma yolunda ilerlediğin için kendi haritanı kendin yorumluyorsun.
Açıp, evet.
Bak şimdi ne soruyor bak.
Teknolojiyle aramız yok ya.
Derslerde diyorum ya bir şey olduğunda aramızda. Şimdi diyorum geliyor. Terlik. Oğlan terliği çıkıyor bak yanında bana.
Evet.
<laughs> Bant eline bastı.
O zaman bu sorunuzun üzerine şöyle bir betimlemeyle cevap vereyim ben. Hem de hepimize hizmet ediyor olsun. Soru kalıbımızı değiştirerek aslında daha böyle keyifli cevaplar da alabiliriz hayatta.
Emsal Hanım neyse diyeceğim ama Emsal Hanımcığım Evet. Bir daha söylersen dondun Emsal'cim ya da ben sesim var ama bir duymak isteriz senden söylediğini.
Hı hı. Şimdi soru kalıplarımızı değiştirerek de daha pozitif cevaplar alabiliriz. Şimdi iki kritik gedik var burada. Bir tanesi neden, bir tanesi nasıl. Şimdi neden demeye başladığımızda zihnimiz bize binlerce sebep sunabilir. Bu neden benim başıma geldi? Ben bunu neden yaşadım gibi. Yani atıyorum şöyle ilerleyelim. Bir market alışverişine çıktık diyelim. Kahve alacağız olsun. O arada da bir telefon gelmiş olsun. Sevgili Sedef, sevgili Tuğba'yı aramış olsun. Marketteki de Tuğba almış olsun diyelim.
<laughs> Hep arıyor Tuğba ona Emsal'cim.
Şimdi
Ona güldüm. Tuğba ona her yerde yakalıyor. Bazen diyor ki saçımı kurutamıyorum artık yeter beni arama diye.
Evet, o günü unutmuyorum ya. 5 saatte saç
Ben de doğru bir noktaya değinmişim sanki.
Aynen zaten çok doğru bir nokta.
Evet.
Çok güzel bir örnek oldu.
Evet. Tuğba market alışverişini bitirip eve döndüğünde almadığı tek şeyin kahve olduğunu görmüş olsun. Hep öyle olur ya hani.
Hı hı.
Ve dönüp Tuğba ben neden kahve almadım noktasında hani böyle bir soruyla kendi kendine geldiğinde çünkü Sedef aramıştı, beni meşgul etti diyebilir. Sedef orada bir anda günah keçisi haline gelebilir. Ya da işte bir alışveriş listesi yapmış olsaydım bunu unutmazdım gibi. Yani bize onlarca, yüzlerce neden çıkarabilir zihnimiz.
Kesinlikle.
Ancak neden yerine nasıl koyduğumuzda işte ben nasıl kahve bulurum? Tamam unuttum, unutmuş olabilirim. İhtiyacım da var. Şıklar kendi kendine gelmeye başlar. Eğer ben o kahveyi de içmek istiyorsam. Öyle değil mi?
Hı hı. Evet.
Ne yapabilirim? Alternatifler gelir. Bir, komşumdan isterim. Yok ya, istemem. İki, sipariş verebilirim. Üç, vazgeçebilirim. Şimdi vazgeçmek de bir seçenek ama pek tercih etmiyoruz değil mi hayatımızda?
Evet.
İlla olsun istiyoruz. Ama bazı şeyler vazgeçildiğinde de aslında bize iyi gelebiliyor.
Kesinlikle.
Hani bu kahveden yola çıktık ama alıp her yere koyabiliriz bunu gibi. Yani neden değil de soru kalıbımızı nasıl olarak değiştirirsek daha doğru sonuçlara daha pratik yollarla ulaşabiliriz.
Emsal.
Bu arada çok donuyor yayın.
Yayınımız evet Emsal'cığım donuyor. Bak her yerden de bloke ediliyoruz. Buradan da Sedef'in eşi bizi kayıt altına alıyor. Dikkatimizi oradan dağıtıyor. Ha, backstage yapıyormuşuz. Bak benim kuzen harika. Her eve lazım bir tane karı.
Ne güzel.
Kesinlikle.
Ne güzel.
Evet donuyor Emsal'cığım. Senin ama anlattığın şeyler güzel. Bir iki yerde takıldı. Hep ben örnekler bak kişi hani haritalarımızı derslerde sizinkilerden kullanıyorum ya da ben kendim daha güzel anlıyor çünkü.
Hı hı.
Şu anda sen bize örnek verdiğin için daha can kulağıyla dinledim seni.
Çok güncel bir şey oldu.
Güzel.
Herkesin de işine yarar diye düşünüyorum.
Evet, şimdi sınav var yarın. Senin de oğlun sınava girecek. Aradım, kahve içiyordunuz.
Evet.
Motivasyon, ne kadar şanslı bir çocuk değil mi? Annesi onu motive
Umarım o da öyle düşünüyordur.
bence düşünüyordur. Bize yansıtıyor iyi bir anneliğini, anaç tarafını. Bizlere bile hayatımızda yeri geliyor. Sana mesaj çekiyorum. Emsal'cim diyorum, böyle böyle olaylar yaşadım. Bana olumlamalar gönder diyorum. O anda hemen enerjimi yükseltiyorum. Eminim çocuğunun da oğlunun da enerjisi şu anda çok yukarı yönlüdür. Ama maalesef hani bakıyoruz bazı haritalarda çocuğun kapasitesi, potansiyeli çok yüksek ama evi unutuyoruz. Doğduğun ev kaderin, doğduğun coğrafya kaderin sonuçta. Şimdi hani bazı kısıtlı imkanlarda doğup da çok yüksek potansiyeli olan bir harita vaadi, hani tamam harita vaadini mutlaka gerçekleştirir diyoruz. Vaatte olmayan bir şeyi yaşamayız. Gün gelir mutlaka o başarıyı yakalar çocuk ama zorluklarla. Şimdi her çocuk senin, benim, bizler hani bilinç seviyesi yüksek olan ailelerde maalesef yetişmiyorlar. İşte burada da kader devreye giriyor maalesef demeyelim. Şimdi yarın sınava girecek çocuklarımız var.
Evet.
Oğlak çocukları, ya oğlak annelerinin çocukları bir kere çocuklarından çok fazla başarı bekliyorlardır benim. Bak ben Esra'nın haritasını gördükten sonra kızımın, astrolojiyi öğrendikten sonra bir oğlak olarak o terliğini çöpe attım. Koltuk altında saklamıyorum artık. Mutlaka o vaat yerine gelecek, o çocuk başarılı. Artık böyle eskisi gibi üzerinde tepinmiyorum. Daha rahatlattım çocuğumu.
Hı hı.
Ama ya bu ailesine yüksek başarı beklentisi olan ailelerin çocukları da var, sınavlara girecek ve sen de rehberlik ettin, yaptın bu yıl bu sınava kadar çocukları.
Evet. Hı hı.
Neler var burada? Daha çok çocuklarımızdan çok ailelerle bence iletişim kurmak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Bize neler söylemek istersin? Bir rehber olarak, bir koç olarak, öğrencilere koçluk yaparak neler yakaladın?
Temel zaten buraya dayanıyor. Hı hı.
Sevgili Emsal'cim, bize söylemek istediklerin var mı annelerimize, hani nasihat demeyelim ama çocuklarla beraber yakından çalıştığın için çocukların durumu...
Çok kesildiniz ama yakaladığım yerden gireyim.
Tamam.
Yani çok alamadım ne söylediğinizi.
Hı hı.
Anne ve babalardan yola çıkalım, ebeveynlerden yola çıkalım diyorsunuz.
Evet. Çalıştığın için çocuklarla, çocukların nasıl yaşadığını birebir yakından gören sensin, şahit olan sensin.
Hı hı.
Az çocukla çalışmadın bu süreç içinde.
Şimdi şöyle, hem kendi çocuğumda birebir deneyimleyen bir anne olarak hem de kendi öğrencilerimle ciddi ölçüde bir arada geçirdiğimiz sürede kazandığım o deneyimleri aktarmak istiyorum. Aslında nelere dikkat edilmesi gerektiğini den birazcık böyle bahsetmek istiyorum anne babalara. Şöyle bir önceki yayında da söylediğimiz gibi, şimdi çocukların fizyolojik durumunu ve psikolojik durumunu düşünürsek ki en önemlisi bu zaten, fizyolojileri onların psikolojilerini de ciddi ölçüde etkiliyor. Şimdi ne demiştik? Bunlar hormonlarıyla kimlikleri arasına sıkışmış organizmalar. Şimdi kendilerini yeni tanıyorlar. Her gün bedenleri değişiyor. Başka bir ruh haliyle uyanıyorlar. Hani o ergen dediğimiz, ergin dediğimiz durumdalar, günlerdeler bu dönemlerde. Kaldı ki hem kendi içlerinde böyle bir savaş verirken hem de hayatlarına mal olacak gibi aktarılan, anlatılan, dikte edilen bu sınavda
Bir kaygı bile yeter.
evet, yani çok ciddi başarılar bekliyoruz biz ebeveynler olarak. Dolayısıyla çocuk da bunu çok büyük bir sorumluluk olarak başaramazsa ailesini utandıracak noktaya gelen, hani böyle düşünen öğrencilerim var benim. Hani bu beni üzüyor gerçekten. Yani bu bir utanç değil. Ne demiştik? Yani biz başarılı olmakla mutlu olmayı birbirinden ayıramıyoruz. Biz mutluluğu başarıya bağlıyoruz. Bir title sahibi olmaya, bir etiket sahibi olmaya bağlıyoruz.
Emsal'cim kesti.
Kaldı ki
Evet. Ve bu böyle çocukları da böyle yetiştiriyoruz. Şimdi seni böldüm ama yemezsen aç kalırsın.
evet.
İşte bak. Aa, görüyor musun dışarıdaki çocukları, bak açlar. Ya da başı veriyoruz çocuklara bunu çocukluktan. Ödül ve ceza sistemimiz böyle çalışıyor.
Evet. Evet. Neye göre ödül, neye göre ceza? Çocuklar belki de hayatları boyunca unutamayacakları travmalar. Merhaba.
Merhaba. Sevgili Emre'cim, Sedef Hanım'ın oğlu.
Memnun oldum.
Ben de.
Yani onlar da çocuklarını kendilerini geliştiremezlerse bu zihniyetle yetiştiriyorlar. Bir yarış atı gibi.
Evet, evet.
Ve bu gerçekten çocuklar için çok yorucu. Hani benim burada ebeveynlere tavsiyem şu olur. Lütfen onları rahat bırakın. Lütfen onları serbest bırakın. Çünkü korkunun olduğu yerde yaratıcılık var olamıyor. Daha önce de söyledik bunları. Yani korku ya da baskı altında biz kendimizi geliştiremiyoruz.
Kesinlikle.
Doğru bildiğimiz şeylerde bile yanlış kararlar alabiliyoruz, yanlış cevaplar verebiliyoruz.
Kesinlikle.
Yani ruh, beden, zihin bir bütündür. Birini diğerinden ayıramayız. Hani Sedef Hanımcığım da çok iyi bilir bu işin erbabı olarak.
Estağfurullah.
Hani bu entegrasyonu kaybettiğimizde zaten hani yaşımız ne olursa olsun, tecrübemiz, deneyimimiz ne olursa olsun, bu entegrasyon ortadan kalktığında çok büyük hatalar oluşuyor.
Estağfurullah.
Çok güzel.
Bugün misafir çok burada.
Ah, sen de mi getirdin?
Evet, çok güzel. Ay, çok güzelsiniz.
Aman Allah'ım. Ne kadar güzel.
Orada olmak istedim şu an.
Evet Emsal'cim, kaz var.
Her zaman gel bekleriz.
Bu kalemun var. Bak bu sevimli çocuklarımız var. Çocuklar o kadar doğada özgürler ki.
Evet.
Doğanın yani bize ihtiyacı yok. Biz her şeyi katlediyoruz çünkü. Yetişkinler olarak, insanlar olarak.
Hı hı.
Ama bizim doğaya çok ihtiyacımız var.
İstilacı gibiyiz.
Çok ihtiyacımız
Doğanın istilacısı sadece insanlar. Bizleriz yani.
Sadece <clears throat> az önce çok güzel özetledin. Yarış atı özellikle benim de çok üstünde durduğum bir konu. Çünkü gençlere baktığın zaman şimdi biz nerede yetiştiriyoruz? Baktığım zaman çok mutsuzlar, çok bezginler, gelecek kaygıları çok fazla. Biraz burada aslında biz yetişkinler, anne babalar olarak empati duygumuzu mu birazcık daha aktive etmemiz gerekiyor? Çünkü aslına baktığında biz de o yollardan geçiyoruz ve o baskıları, o duyguları biz de yaşıyoruz. Neden unutuyoruz bu yaşa geldiğimizde? Ya empati mi eksik kalıyor yoksa çok mu fazla sorumluluğun altında eziliyoruz ya da bu sorumluluk duygusunu çok fazla alıyoruz ya da o duyguları çok mu kabul ediyoruz? Hani orasını çok çözebilmiş değilim bu konu. Geliyor mu ses?
Şu anda geliyor mu? Bana arama geliyor.
Sanki
Yok.
anne baba olarak biraz daha fazla empati, değil mi?
Farkında değil.
Kendi çocukluğumuzu, gençliğimizi hatırlayıp onları da
Kesinlikle.
Şimdi
kendi yerimize, değil mi, koymalıyız sanki.
şöyle düşünelim.
Biraz bencil davranıyoruz.
Kesinlikle.
Onlara, kendi çocuklarımızı özellikle onların sahibiymiş gibi davranıyoruz.
Kesinlikle.
Biz onlara sahip değiliz.
Kesinlikle.
Biz onların yol arkadaşlarıyız. Bunu unutuyoruz.
Çok güzel.
Şöyle bir düşünün.
Rehberiz sadece.
Efendim?
Rehberiz aslında sadece.
Evet, yol göstericiyiz. Hani belki gideceği yolda ışık tutucu olabiliriz. Ama tercih yine ona ait. Hani o yoldan gitmek isteyebilir, istemeyebilir.
Deneyimleyecek onu.
Bu onun yolu, onun süreci. Hani bilemiyoruz onların hayatlarında ne kadar varız ya da onlar bizim hayatlarımızda ne kadar var. Hepimiz birbirimize emanetiz. Hani Sedef dedi ya az önce, empatiyi mi unuttuk diye. Söz konusu kendi çocuklarımızın da evet empati kuramıyoruz.
Evet. Yayın benim herhalde olduğum yerden de biraz kesiliyor. Duyuyor musun?
Hı hı.
Şu anda internet değil mi?
Evet, ben sizi duyuyorum çok rahat.
Bakıyorum 4G'de çok az çekmeye başladı. Yarın için biz de seni, ben de böldüm biraz, kusura bakma. Bize söylemek istediklerini anneler, babalar ne yapsınlar?
Bir, üzerlerinde bir baskı varsa lütfen bunu hemen şimdi şu anda kaldırsınlar.
Bu geceleri çok önemli.
Bunu hayatlarının sınavıymış gibi değerlendirmesinler. Çünkü sanki o çocuklar değil de kendileri sınava giriyormuş gibi davranıyorlar. Bu onların sınavı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya bir de Emsal'cim zaten hani biz çocuklarımızı okullarda WhatsApp gruplarıyla yönetiyoruz. Buradan ne kadar başarı hikayesi çıkacak ileride burası tartışılır. Dedim biz kendimiz sınava girecekmişiz, oradan o ulaştı şimdi.
Orada,
Bakın ben WhatsApp gruplarında iki çocuğumun da ayrı var.
evet.
Ben çok sessizimdir. Hiç izliyorum sadece, gözlemliyorum. Çok fazla yorum yazmıyorum, cevap yazmıyorum. Şunu artık çok net biliyorum ki velilerin WhatsApp gruplarıyla yönettiği çocuklardan başarı hikayesi çıkmayacak gibi duruyor bu gidişle. Burada da bir değişmemiz gerekiyor.
Çünkü
Biz değiliz oradaki öğrenci.
zannediyorum ki oradaki sohbetler çocukların gelişiminden çok anne babaların yarışı gibi.
Evet. Hatta bak şunu da söyleyeyim Emsal'cim.
Ya orada bir KDV yok, orada bir katma değer yok. Biz bu çocuklara ne veririz tartışması yok.
Yok, evet. Ben ilkokul 3'teydi Esra'cığım. O zaman Zoom üzerindendi. Kendimi masanın altında, bakın ben bunu yaptım ve şu anda çok gülüyorum, çok da utanıyorum ve o gün son oldu. Hocanın sorduğu soruya ilkokul 3. sınıfta masanın altından ben cevap veriyordum. Dedim ki hop Tuba, ne oluyor? Bu Esra'nın. Duydum ve içeri atladım onun odasına, masasının altına sürünerek girdim, ben cevap veriyorum.
Çok önemli bir şeye değindin şu anda.
Bacağımdan.
Hani az önce niye özdeşleştirdik dedik ya.
Niye onların sınavı değil de bizim sınavımızmış gibi davranıyoruz? Şimdi biz o çocukları birbirleriyle yarıştırırken biz de onların velileriyle yarışıyoruz. Bir düşünün, olmadı mı?
Doğru, evet, belki de bendeki şuydu ama sınıf böyle başarılıydı. Esra o sınıfa Covid'den sonra online eğitime geçince artık o okula geçirmiştim Esra'yı. Sınıf çok önde, kızım geride kalıyor mantığıyla hani oraya. Hemen ona psikolojik olarak anne korumacılık hemen cevabı söyler ve o gün son oldu. Bir daha hiçbir şekilde kapısını açıp duymadım. Duymak istemedim. İçeri de girmedim. Öğretmen ona soru sorarken online derslerde. Ama ben de böyle bir şey yaşadım yani. Sen söyleyince benim de aklıma geldi. Ve o günden sonra da
Hepimizin öğrenme hızı farklı, hepimizin yürüme hızı farklı.
evet.
Şimdi doğadasınız. Bu kalemunun hızıyla bir kaplumbağanın hızı aynı olmadığı gibi çocuklarımızın da hızları, öğrenme becerileri, kapasiteleri aynı değil.
Evet, evet.
Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Bu işin bir de tercih dönemi var. Bu çok önemli.
Evet, evet. Bununla bitmeyecek diyorsun yani.
Tabii. Şimdi oğlumu biliyorsun zaten Tuğba'cığım. O aslında üniversiteyi kazandı. 4 yıllık bir devlet üniversitesi lisans programına başlamıştı. Şimdi ben buradan metropol anne babalarına sesleniyorum. Lütfen çocuklar kendi habitatları dışında bir yerlerde var olamıyorlar. Benim oğlum bu sene o yüzden ikinci bir sınava giriyor.
İkinci kez girecek sınava.
Çünkü evet, çünkü bu bir evet, bu metropol çocuğu kırsalda kendine yer bulamadı.
Evet oğlum. Yedi bıraktı geldi. Tamam.
Bu hataya düşmesinler.
Çok güzel. Evet, bunu deneyimledim bir anne olarak bu yıl. Üzüldüğüm de oldu.
Evet. Evet.
Bunu da yaşadım.
Ama şimdi bakıyorum ve biraz önce de yaptığımız konuşmada olur, başarır. Bir kere olduysa bir daha olur. Neden olmasın?
Evet.
Mutlu olduğu yerde olması önemli. Her şeyden önce bu.
Yani şimdi yarın sınava girecek çocuklarımızın velileri, çocuklarımızın mutluluğunu, başarısını değil.
Evet.
Başarı mutlaka hayatta yakalanıyor.
Evet.
30'da da olsa, 40'ta da olsa. O çıkıyor o potansiyel ortaya. Ama bugünler bir daha gelmiyor. Strese girmesinler. Ben üniversite sınavından önce gerçekten psikoloğa götürdü annem beni. Vücudum kabardı, kurdeşen döktüm.
Çok haklısın. Benim böyle öğrencilerim de var. Hala var. Hani bu çok da eskide kalmış, demode bir şey değil.
Hı hı.
Şu anda da var. Yani dediğin gibi bu tarz psikolojik problemlerle beraber fizyolojik sorunları olan öğrencilerim. Çünkü ruh hasta. Ruh hastalanmadan beden hastalanmıyor. Kendilerini baskı altında hissettikleri için vücut bir yerden bunu patlatıyor.
Patlatıyor.
Ha, iyi ki de patlatıyor. İleride çok daha büyük sorunlar ortaya çıkabilir.
Evet Emsal'cığım. Özet.
Ha, bir de küçük bir teknik veriyorum.
Tamam.
Yarın sınavda heyecanlanacak. Hepsi heyecanlanacak biliyorum ama kontrolü kaybedebilecek çocuklar için anne babalar izliyorsa lütfen onlara bu tekniği öğretsinler. Çok basit bir teknik.
Bak sabote etti.
Evet.
Haydi tatlım.
Seviyoruz biz böyle sabotajları.
Haydi tatlım bak. Eskiden o birazdan inşallah bu sokak köpeğimiz aşılı değil mi Sedefciğim, ısırmaz onu. Köpeklerin burnuna böyle basıyor. Sekiyor. Burnunu seviyor. Burunlarını, bütün köpeklerin burnunu seven bir oğlum var. <laughs> Bak eski olsaydı.
Yani zarar gelmediği sürece her iki tarafa da problem yok.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, buradakiler çok çocuklara maruz kaldığı için alışıklar.
Alışık diyorsun. Evet.
Evet, o kadar çok çocuklara maruz kaldılar ki çok alışıklar.
Alışıklar. Evet.
Bak şimdi Yusuf bölgesi de biz sana tekrar odaklanıyoruz. Lütfen teknik de ver. Benim kesilebilir şu anda yayın.
Evet.
Biz senden bir an önce tekniğimizi de alalım Emsal.
Yayın zaten çok böyle kötü geliyor bana da. Sizi çok net anlamıyorum.
Evet.
Böyle biraz spontane konuşuyorum.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Anne babalar çocuklarımızı alıyoruz bu akşam karşımıza ve diyoruz ki bu hayatın sonu değil. Bu hayatın başlangıcı da değil.
Evet.
Bugün olmazsa yarın mutlaka diyoruz.
Bir dahakinde olabilir diyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Çünkü iki sınav var artık biliyorsunuz. Bir TYT, bir AYT olmak üzere. Çocuklar her ikisine girecek olanlar da var. Sadece bir tanesine girecek olanlar da var. O yüzden çok böyle kasmadan, rahat bırakarak onları. Bugünü de böyle biraz rahat geçirerek.
Bilerek.
Çünkü birçoğu bugün eminim uyuyamayacak, yemek yiyemeyecek,
Kesinlikle. Evet.
sabah çok zorlanacak. Nefes alışverişleri bile değişti. Ben onu görüyorum kendi öğrencilerimde. Ne yaptırıyorum onlara? Ben küçük nefes teknikleri öğretiyorum. Bunlardan en pratiği şu, hem de dikkat çekmeden çok rahat yapabilecekleri şekilde baş parmaklarıyla bir burun deliklerini kapatıyorlar. Açık olan burun deliklerinden derin bir nefes alıyorlar.
Sonra burayı kapatmadan, kaldırmadan işaret parmağıyla diğerini kapatıp nefesi açtıkları diğer burun deliğinden veriyorlar. Ve bunu 4-5 defa tekrarladıklarında o heyecanın yavaş yavaş azaldığını görecekler. Bu çocuklarımız için olsun.
Çok iyi. Dışarıda bekleyen annelerimiz kahve içsinler. Stres.
Kahve içsinler, sohbet etsinler, yani hayal etsinler.
İmajine etsinler.
Çocuklarını nerede görmek istiyorlar, nasıl görmek istiyorlar ama bu hayalin içerisinde lütfen onları mutlu görsünler.
Çok güzel.
Yani atıyorum şu fakülteyi kazandı, bu okulu kazandı gibi değil. Evet kazandı, görsün ama onu sürdürülebilir. Çünkü başarı sürdürülebilir olursa bir başarı.
Çok güzel. Evet Emsal'cığım.
Yani düşünsenize o sınavı kazandı, o okula kaydoldu ama devamı gelmedi.
Süper. Gelmedi. Evet. Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Çok güzeldi. Çok çok teşekkür ederiz. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Anneler bu gece rahatlasınlar. Meditasyon yapsınlar.
Meditasyon, neye inanıyorlarsa onu yapsınlar.
Çok teşekkür için.
Evet.
Çok teşekkürler. Evet. Hem bir çocuklarımıza koçluk yapan, rehberlik yapan, bu işin içinde olan, onlarla yakından temas eden bir kişi olarak bize güzel bilgilerini aktardın. Çok teşekkür ederiz Emsal'cığım.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim davetin için.
Diğer bütün giren sınava çocuklarımıza da şimdiden başarılar diliyorum.
Başarılar dileyelim.
Yarın evet güzel. Pazar günü var değil mi sınav Emsal'cığım?
Evet. Cumartesi ve pazar olmak üzere iki oturum var.
Evet. Pazar günü bakın Neptün kareli bir atmosfer, yeni ay enerjisi ve birazcık yanılsamalara açık. İnşallah güzellikler getirsin ama. Yeni ay hayatlarına bu yeni ay enerjisiyle yeni başlangıçlar olsun. Ama Neptün'le uyumsuz atmosferi de yanılsamalara, yanılgılara açık olduklarını da gösterebilir. Sakin kalsınlar.
Anda kalsınlar, o anın içinde olsunlar.
Çok teşekkür.
Anne babalara tavsiye demiştin. Onların dışarıda beklemeleri çocuklarına çok büyük güç verecek.
İnşallah.
Mümkün olduğunca hani olmayan çocuklar da olabilir yanında.
Çok güzel.
Annesi babası olmayan çocuklar da olabilir. Lütfen onları da kucaklayın. Olur mu?
Çok güzeldi.
Ve sonra da sınavdan sonra bir yemeği bir kahveye çıkarın onları lütfen.
Evet, çok güzel bir mesaj. Müthişsin.
Ağzına sağlık Emsal'cim. Vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Öpüyorum ikinizi de.
Ben de
Bütüne katkı olsun.
Ben de öpüyorum. Çok teşekkürler.
Umarım bir faydamız dokunur.
İnşallah. Kesinlikle.
Oğluna başarılar şimdiden.
Çok teşekkürler.
Bütün gençlerimize başarılar.
Huzurlu geçsin bütün çocukların sınavları.
İnşallah.
Evet, inşallah.
Sevgili arkadaşlarım, herkese iyi akşamlar diliyoruz. Emsal Hanımcığım geldiğin için de çok teşekkür ediyorum. Bu yayınımızı buraya kayıtlı bırakıyoruz. Sınava girecek etrafınızda gençler varsa lütfen gönderin, dinlesinler Emsal Hanım'ı. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Yarını iyi değerlendirin siz de kendi içinizde. Dediğim gibi daha cesaretli olabileceğimiz, daha hızlı yol alabileceğimiz bir gün bizleri bekleyebilir. Satürn feleğinin yönetimi altında olacağımız bir gün cumartesi günü. Aile büyüklerinizi lütfen arayınız, sorunuz hayatta olanları. Ölmüş atalarınızı da onurlandırın sadakalarınızla, güzel dualarınızla. Hepimiz için güzel bir gün olsun şimdiden. Dediğim gibi ama bak ani kazalara, beklenmeyen durumlara da açık olduğumuzun altını çizmek isterim. Ona da ekstra yönde dikkat edin. Çok teşekkür ediyorum Ebru Hanım. İyi ki sizler de varsınız. İyi akşamlar. Mutlu, huzurlu akşamlar. Karolina Hanımcığım size de hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın.